Macit çok güzeller.
Beğendin mi?
Evet, yani şu an kalbim duracakmış gibi.
Neriman o kadar güzelsin ki çiçekleri bile soldurursun, yapma. Bu kadar mı?
Yetmez mi?
Nefesin bile yeter.
Aa, Neriman. Özür dilerim ama İnci Hanım'ın kesin talimatı var. Artık buraya gelemezsin.
Eşyalarımı toplamak için geldim Dilek. Merak etme, gideceğim.
O zaman lütfen acele et. Benim de başımı yakma. İnci Hanım şey eşyalarını toplayıp...
Tamam Dilek, sen işine dönebilirsin. Neriman, seni burada görmek istemiyorum.
Duygularımız karşılıklı İnci Hanım.
Ben sana söylemiştim.
Evet, siz bana söylemiştiniz. Bana herkes söylemişti. Hayatınızda ters giden her şey için beni suçladınız. Ama ben artık yokum. Ne sizin için ne de oğlunuz için artık yokum. Halam hep der ki, boşuna bu çekişme. Gelin kaynananın toprağından olmalıdır. Başından beri haklıymışsınız. Pelin size çok yakışan bir gelin olacak. Bu arada bana çok emeğiniz geçti. Her şey için çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin.